Yeşil hissesi yükselişe geçtiği trendde aşağılardan alıp da 200'lere kadar tırmananlar, bayağı kar edenler oldu. Bedelli açıklamasından sonra %3600 açıklamasından sonra yükselişler 200'e kadar çıktı ve kazananlar oldu. 200'lerde satanlar oldu. Bunu takip ederseniz bu Borsacı Dede videolarında da yeşilden bahseder. Kar ettiğini, kaçtan alıp kaçtan sattığını. Bedellisi de %3600 küsür gibi bir olunca beklenti fazla oldu. Fakat bedelli onay çok uzun sürdü sürmekte ve şu an yeşil 78'lere, 70'lere, 80'lere kadar, iki hanelere kadar düştü. Daha düşer mi? Bunu soranlar var. Benim size tavsiyem yeşilde hissesi olanlar, hatta bazıları yorumlarda yazmışlar diğer yeşil videolarımda. Kredi çekip girenler var. Yükseklerde alınan 170'lerden, 180'lerden alıp kredine bekleyenler var. Şimdi 70'lerde, 80'lerde satmanız size zarardan başka bir şey getirmeyecek. Bedelli rüçhan pazarına rüçhan kuponlarınızı almanızı tavsiye ederim. Bedelli onaylanıp bedelliye girdiğinde elinizde yeşil hissesinin olmasını tavsiye ederim. Yeşil eğer beklerseniz ben 200'lere kadar tekrar çıkabilecek bir hisse olabileceği kanaatindeyim. Kredisi olanlara Allah yardımcısı olsun. Ben daha önceki videolarımda da söyledim. Kesinlikle bir hisseye yatırım yaparken kredi çekip yatırım yapmayın. Beklenti sizin istediğiniz gibi olmaz. Benim bu söylediklerim de kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yeşil alsat kesinlikle tavsiye değildir. Sadece yeşilli olanların yeşili sevmesini, yeşili beklemesini onlar için daha olumlu olacağı kanaatindeyim. Bu küçük yatırımcıyı koruma amaçlıdır. Hisseleri analiz ve yorumlar yaparken kesinlikle kar ve zarar konusunda fikirleriniz geniş ve bilinçli bir şekilde yapıp kredi işlerine girmemenizi tavsiye ederim. Yeşilde kazananlar oldu. Kaybedenler de var şu an. Çıktığınız zaman zararda olursunuz. Ben yeşilin geleceğinin yükselmiş olarak ilerleyeceği fikrindeyim. Bu yüzden yeşile sevip beklemenizi tavsiye ederim.